Merhaba, bu videoda size karaciğerinizi gerçekten destekleyen ve detoks sürecini hızlandıran en güçlü 7 besini anlatacağım. Ama başlamadan önce çok önemli bir yanlışı düzeltelim. Karaciğer toksin depolamaz. Karaciğerin görevi toksinleri parçalamak ve vücuttan atmaktır. Toksinler yağ hücrelerinde depolanır. Bu yüzden karaciğer yağlanması varsa sorun burada başlar. Eğer sürekli yorgunsanız, göbek çevresinde yağlanma varsa, kan tahlillerinizde ALT, AST veya ALP gibi karaciğerinize zarar veren enzimler yüksek çıkıyorsa bu video sizin için çok önemli. Şimdi karaciğerin detoksu nasıl yaptığına çok kısa bakalım. Karaciğer detoksu iki ana aşamada gerçekleşir. Birinci aşamada toksinler parçalanır, ikinci aşamada ise bu parçalar zararsız, suda çözünebilen hale getirilir ve vücuttan atılır. Bu süreçler için karaciğerin B vitaminlerine, antioksidanlara, sülfür içeren besinlere ve yüksek kaliteli proteine ihtiyacı vardır. Eğer bu besinler eksikse ya da karaciğer yağlanmışsa, detoks sistemi yavaşlar ve zehir vücudunuzdan atılamaz. Şimdi bu sistemi gerçekten destekleyen besinlere geçelim. İlk besinimiz turpgillerden sebzeler: brokoli, lahana, kara lahana, Brüksel lahanası. Turpgillerden sebzeler içerdikleri glukozinolat adlı bileşikleri sayesinde sindirim sırasında sülforafan ve indol 3-karbinol gibi aktif maddelere dönüşür. Bu maddeler karaciğerin birinci faz detoks enzimlerini aktive eder. Aynı zamanda ikinci faz detoks için gerekli olan enzimlerin üretimini artırır. Yani toksinler sadece parçalanmaz, aynı zamanda zararsız hale getirilip atılmasına yardımcı olur. Ek olarak antioksidan etkiyle karaciğer hücrelerini korur. İnsülin direncini azaltmaya yardımcı olur. Karaciğer yağlanmasının ilerlemesini yavaşlatır. Fermente edildiklerinde, örneğin lahana turşusu, bağırsak bakterilerini besler, safra üretimini artırır, toksinlerin tekrar emilmesini önler. İkinci besinimiz yumurta. Yumurtanın karaciğer için en önemli özelliği yüksek miktarda kolin içermesidir. Kolin, karaciğerde yağ taşınmasını sağlar, yağın karaciğer hücresinde birikmesini engeller. Kolin eksikliği alkol kaynaklı olmayan yağlı karaciğer hastalıkları ile ilişkilidir. Ayrıca yumurta, detoksun ikinci fazında gerekli olan metionin ve sistein gibi amino asitleri sağlar. Toksin atılımı için gerekli olan glutatyon üretimini de destekler. Bu yüzden yumurta, karaciğer yağlanmasını azaltan en etkili hayvansal besinlerden biridir. 3. Brokoli filizleri ve diğer filizler. Brokoli filizleri, yetişkin brokoliye göre çok daha yüksek sülforafan içerir. Sülforafan, karaciğerde ANRF2 adlı bir geni aktive eder. Bu gen, vücudun kendi antioksidan ve detoks sistemini çalıştırır. Bu mekanizma sayesinde toksinler daha hızlı zararsız hale getirilir.
Karaciğer hücreleri oksidatif stresten korunur. İltihaplanma azalır, az miktar filiz bile yüksek biyolojik etki sağlar. 4. Pancar. Pancarın etkisi büyük ölçüde betain adlı bileşikten gelir. Betain, karaciğerde yağ metabolizmasını düzenler, yağın karaciğerde birikmesini azaltır. Ayrıca pancar, safra üretimini ve akışını artırır, karaciğer hücrelerinde iltihabı azaltır. Bu sayede karaciğer rahatlar, detoks ürünleri vücuttan daha kolay atılır. Pancar yaprakları ise yüksek potasyum içerir, hücre içi sıvı dengesini destekler. 5. besin sarımsak. Sarımsağın karaciğer etkisi organik sülfür bileşikleri sayesinde ortaya çıkar. Özellikle allisin diallil sülfür. Bu maddeler ikinci faz detoks için gerekli enzimleri aktive eder. Glutatyon seviyesini artırır. Glutatyon, karaciğerin en güçlü antioksidanıdır. Toksin bağlayıcı sistemidir. Ayrıca sarımsak antimikrobiyaldir, bağırsak kaynaklı toksin yükünü azaltır. 6. besin omega 3 yağ asitleri, somon, sardalya. Omega 3'lerin karaciğer üzerindeki etkisi iltihap baskılayıcı özelliklerinden kaynaklanır. EPA ve DHA karaciğerde yağ üretimini azaltır, insülin direncini düşürür. Karaciğer hücrelerinde iltihabı baskılar, bilimsel çalışmalarda. Omega 3 takviyesi alan kişilerde karaciğer yağlanmasının gerilediği gösterilmiştir. 7. besin limon. Limonun karaciğere faydası, C vitamini, polifenoller ve asidik yapısı sayesinde oluşur. Bu etkiler, safra akışını uyarır, karaciğerde yağ birikimini azaltır, antioksidan savunmayı güçlendirir, ekşi tatlar genel olarak karaciğer ve safra refleksini aktive etmeye yardımcı olur. Unutmayın, karaciğer kendini yenileyebilen nadir organlardan biridir. Doğru besinlerle desteklendiğinde çok hızlı şekilde toparlanabilir. Eğer videoyu beğenirseniz videonun daha fazla kişiye ulaşması için videoyu beğenmeyi ve her hafta yeni sağlık dolu ipuçları için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.